Herkese Herkese Yunus ben merhaba diyecektim az daha ya. Ben uyanamadım mı acaba hala? <laughs> Herkese Yunus ben merhaba. Benim adım merhaba. Hayır diyebilirsiniz kısaca. Of, saçmaladım değil mi? Diyorum. Yapıyorum öyle şeyler bazen. Abi, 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 abi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Ee, bu videoda çamaşır suyu lekesi nasıl çıkar diye bir sürü yorum geldi, soru geldi. Onlara genel bir cevap vereyim dedim. Çamaşır suyu lekesi çıkmaz arkadaşlar. Çamaşır suyu lekesi çıkmıyor. Çünkü çamaşır suyu değdiği yerdeki boyayı imha ediyor diyeyim kısacası. Yok ediyor. O yüzden kumaş boyasıyla falan boyuyorum yani. Ki ben bu işin uzmanı değilim. Alanım çamaşır suyu lekesi değil yani. Hiç anlamam da, çok alakasız olduğum bir konu. Ama öyle bir iki tane video yaptım diye bir sürü soru geliyor. <clears throat> Yok işte tuniğim şöyleydi, böyleydi, tişörtüme bu değdi, sivitime bu değdi falan pişman. Arkadaşlar kumaş boyasıyla boyayın. Yani ben öyle yaptım, oldu. Bir tanesini de komple çamaşır suyuna bastım beş altı saat. Hatta on saat beklettim. Ondan sonra çıkardım, makine attım, yıkadım. Kuruttum, bembeyaz pantolon oldu. Yani çamaşır suyu lekesinden iki şekilde kurtulabilirsiniz. Birincisi ya kumaş boyasıyla boyayacaksınız. İkincisi ise komple çama-, komple <laughs> diyemedim. Komple çamaşır suyuna basıp komple rengini değiştireceksiniz. İkincisi biraz sıkar. Vallahi bana sıkmadı. Çok merak ediyordum. Denedim. Komple çamaşır suyuna attım. İşte gri pantolon bembeyaz oldu. Artık beyaz bir pantolonum var. Tabii sonra dedim bir tane daha beyaz pantolonum var zaten. E bunu da başka renge boyayayım dedim. Onu da koyu lacivert yaptım kumaş boyasıyla. Kumaş boyasıyla en iyi e, kaynatarak e, boyayabilirsiniz kıyafetinizi, elbisenizi, pantolonunuzu, her neyinize bulaştıysa artık. En iyi şekli kumaş boyasıyla kaynatmak. Yani öyle fırçayla falan sürdüm bir videoda. O pek haz etmedim. Çok hoşuma gitmedi. Yani küçük, çok küçük noktalara, hani atıyorum işte bir mercimek tanesi kadar, fasulye tanesi kadar lekelere kumaş boyasıyla boyayın ama bir tık daha büyüğüne abi, basın kumaş boyasına, tencerede kaynatın. Ondan sonra tek başına yıkayın onu. Asın kurusun. Giyin abi, bu kadar. Yüz küsür tane soru geldi. Instagram'dan soru geliyor. Bir sürü yorum geliyor. Hepsi de aynı. Yani hepsine aynı şeyin cevabını veriyorum. Bunu yap diyorum. Hani bunu yap ya. <laughs> Yani bunu dene. Ya bir şey olursa. Abi ne yapayım, git yenisini al o zaman yani. Yenisini al, yenisini giy. Ben sadece öylesine bir video attım, o kadar. Neyse, siz yine kanalıma abone olun. Yorum atmayı da unutmayın. Like da atın. Beğen, böyle beğen tuşuna basın şu. Görüşürüz.